Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere araba park sistemini göstereceğim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu projede Arduino Uno, breadboard, bir adet buzzer, bir adet led, jumper kablolarımız, LCD ekran, ben 12C'yi kullanıyorum ve ultrasonik sensör kullanacağız. İlk olarak led yakacağız. Şimdi ben sağ tarafını pozitif olarak belirledim. Bunu böyle koydum. Ondan sonra ben sürekli GND'ye bağlamak yerine burada bir tane GND seçip koyacağım. Zaten burada Arduino Uno'muzda GND var. Ben bunu GND'ye bağlıyorum. GND'ye bağladım şu an. Ondan sonra sağ tarafı pozitif olarak belirlemiştik. Ben kablo alıyorum. Burada sağ tarafı pozitif. Ben bunu 9 pinle bağlayacağım. Dijital 9'a bağlıyoruz. Ondan sonra burada da burayı sağ tarafı da ben tekrar GND'ye bağlamak yerine az önce burayı GND'ye bağlamıştım. Burada GND buraya kadar gidiyor. Ben o yüzden buraya bağlayacağım. Şu an LED'imizin donanımı bitti. Evet arkadaşlar, LED'in donanımını yapmıştık. Şimdi yazılımını yapacağız. Ben zaten kodları açtım. Biz LED'imizi 9 pinle bağlamıştık. 9 pinle bağladık. Oradan sonra da burada 9 pinli high yani aç anlamında ve delay burada bizim bekleme komutumuz. 1000, burada 1000 yazdığımız şey bizim 1 saniyeye denk geliyor. Burada da delay fonksiyonumuz var. O da 1000 saniyemize denk geliyor. Bu kodları yazdıktan sonra LED'i yakabiliriz. Evet arkadaşlar, yazılım kısmı bitti. Evet arkadaşlar, LED'in yazılım kısmını yapmıştık. Şimdi zaten Arduino'ya yazılımımızı, LED yakma yazılımımızı yüklemiştik. Şimdi ben bilgisayara bağlıyorum. Bir dakika. Bağladığımda LED'imiz 1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi park sisteminde kullanacağımız buzzer'ımızı breadboard'a Arduino'ya bağlayacağız. İlk olarak sağ tarafı pozitif olarak, yani büyük ucu sağ tarafa gelecek şekilde koyuyoruz. Ondan sonra kablolarımız burada. Ben pozitif kısmını 8 pinle bağlayacağım. Böyle bağladım. Ondan sonra 8 pinle bağlıyorum.
Negatif kısmında zaten daha önce belirlediğimiz burada GND'yi buraya bağlamıştık. Bunu da buraya yapıyorum. Buzzer'ın donanımını yapmıştık. Şimdi buzzer'ın yazılım kısmını yapacağız. Burada buzzer'ın pinini 1.8'e bağlamıştık. Buzzer'ın pinini değişkenini kaydettik. Ondan sonra burada tanımladık. Burada da high, yani işte sesi çıkar anlamında 200, yani 0.2 saniye bekle. Ondan sonra sesi kapat ve tekrar 200 saniye bekle. Bunu da zaten void loop döngü anlamında olduğu için bunu sürekli tekrarlıyor. Böylece buzzer'ı kısmının yazılımını da bitirdik. Bilgisayarımıza yükleyelim. Evet arkadaşlar, buzzer'ın yazılımını yaptık. Şimdi kodları yazılımını zaten yaptık. Kodları da yükledik Arduino'ya. Şu an bağlıyorum. Bağladığımda LED'imiz 0.2 saniye aralıkla işte ses çıkarıp sesi tekrar bırakıyor. Şimdi ultrasonik sensörümüzü Arduino'ya bağlayacağız. Ben böyle şöyle bir şekilde şuraya bağlıyorum. Ondan sonra burada 4 tane pinimiz var. GND'yi hatta biraz daha geriye doğru bağlayayım. Aldığımda GND'yi zaten GND yerini belirlemiştik. Oraya koyacağım. Bir dakika. Şimdi GND'yi aldım. Böylece GND'de zaten şurada eksilerimiz vardı. Ben GND kısmına takıyorum. Ondan sonra bizim bir de VCC pinimiz var. VCC pini de ben 5 volta bağlayacağım. Arduino üzerindeki. 5 volt sonda. Bir önceki burada. Buraya 5 volta bağladım. Ondan sonra burada trig ile echo pinlerimiz var. Ben trig'i 4'e bağlayacağım. Geliyorum. Trig 4 pine bağlayacağım. Dijital 4 pine. 0. Ondan sonra buradaki echo'yu da 2'ye bağlayacağım. Evet arkadaşlar, ultrasonik sensörünün donanımı bitti. Ekranda yazı göstermeyi sağlayan LCD sensörünü mesafeyi göstermek için kullanacağız. Ben 12C'yi kullanıyorum. Şimdi buradan GND'yi ben oraya tekrar bırakmak yerine, hani bunu zaten çok fazla yerimiz var. O yüzden ben buradaki GND'ye bağlayacağım. Ondan sonra VCC var. VCC'yi de biz yine 5 volta bağlayacağız.
Başka 5 volt nerede? Bulalım. 5 volt burada var. GND'den sonra. GND'den sonra da 5 volt var zaten. 5 voltu da bağladık. Burada SDA pinimiz var. Ben SDA'yı analog 4 pinine bağlayacağım. Analog 4 pinine bağlamamız gerek. Analog 4 pinine bağlıyorum. Evet, SCL'yi de analog 5 pinine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi LCD ekranının donanımı bitti. İlk olarak LCD ekrana kendi ismimi yazdıracağım. Ben burada Liquid Crystal 12C diye bir kütüphane kullandım. Bunu açıklamaları da bırakacağım. Burada LCD begin yaptıktan sonra set cursor burada 0. satır anlamına geliyor. 0. satıra Kerem Deniz Ta yazdım. Ondan sonra burada da ikinci satıra geçip rafından yapıldı deyip 2 saniye bekledim. Sonra da ekranı temizledim. Şimdi bunu Arduino'ya yükleyelim. İlk olarak LCD ekranda kendi ismimi yazdırdım. Zaten kodları yükledik. Şimdi bağlıyorum Arduino'yu bilgisayara. Şu an bakıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Evet arkadaşlar, park sistemi için zaten tüm donanım birimlerini tanıtarak bağladık. LCD ekranımızı hepsini bağladık. Yani artık park sistemi için farklı bir donanım yapmamıza gerek yok. Şimdi biz park sisteminin kodlarını yazacağız ve park sistemimiz çalışacak. Evet, şimdi park sensörü projemizin son adımına, yani yazılım kısmına geldik. Zaten bu kütüphaneyi LCD ekranda göstermiştim. Açıklamaları da bırakacağım. Burada bizim bağladığımız pinleri şey yapıyoruz. Trigger pinini 4 pine bağlamıştık. Echo 2'ye. Bunda uyarı ledi 9 pinine, buzzer'ı 8 pinine. Burada da süreyle mesafe diye iki tane değişken atıyoruz. Ondan sonra burada bunları işte hangi şey olduğunu tanıtıyoruz. LCD begin yaptıktan sonra ben mesafe ölçümü yapıyorum. 2 saniye bekletip ekranı temizleniyorum. Ondan sonra sürekli tekrarlanan döngüye geldiğimizde de trigger pini high işte microseconds'tan 1000 mikrosaniye bekledikten sonra da low yapıyorsun. Ondan sonra süreyi alıp bunu da 2'ye bölüp 29.1 ile çarpıyoruz ve mesafeyi buluyoruz. Ondan sonra ekranı temizleniyoruz tekrardan. Ve LCD ekranın ilk satırına mesafe yazıyoruz. Mesafe yazdırıp tekrardan santimetre yazdırıyoruz. Aynısını serial ekranımıza, yani şuradaki Şey ekranımız var. Seri port ekranı. Oraya da yazdırıyoruz. Ondan sonra eğer mesafe ondan küçükse yani çok yakınsa sürekli açık kalıyorsun. Yani bir açılıp kapanma şeyi olmuyor. Eğer 10 ile 20 arasındaysa açık kalıyor. İşte 150, yani azıcık bir süre bekletip tekrar oluyor. Ondan sonra 20 ile 30 arasındaysa 150-450 şeyle biraz daha süreyi büyütüyorsun. Hani çünkü daha uzakta. Daha uzaktaysa 150 650, 150 850. Yani 200-200 artıyor burada bekleme süreleri. Buna göre en uzaktaysa da zaten hepsini hiç, yani hani en uzakta bir şeyse hiç yanmasın diyoruz. Evet arkadaşlar, park sensörünün yazılımı da bitti. Bilgisayarımıza yükleyip park sensörümüzü test edelim. Evet arkadaşlar, yazılımını yaptık. Şimdi zaten kodları yükledik. Ben bunu bağlıyorum bilgisayara Arduino'yu. Bir dakika. Evet. Bakın şu an ben kalktım. Geliyorum. Yavaş yavaş ötüyor. Geldikçe hızlanıyor. En geldiğimde de artık yanıyor. Evet arkadaşlar, park sistemimizi başarıyla test ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.